Ekrana taşıdık ve tabii uzman konuklarımızla da değerlendirmeye devam edeceğiz. Doçent Doktor Ali Fuat Gökçe, Gaziantep Üniversitesi öğretim üyesi Sayın Hocamız bu sabah da konuğumuz. Günaydın efendim, tekrar hoş geldiniz. Dün sabah da birlikte konuya bakmıştık, analizlerinizi almıştık. Bu sabah da yine birlikteyiz.
Günaydın Oya Hanım. Dün sabahla bugün sabah arasında hakikaten çok fark var. 24 saatte değişenler var ama bu güzel değişiklikler barış yönünde, istikrar yönünde güzel bir değişiklik oldu. Daha da farklı olabilirdi ama biz bunu olmasa da seviniyoruz şu an.
Evet hocam. Şimdi o zaman dediğiniz gibi bu değişiklikler üzerinden başlayalım. 24 saat içinde, hatta daha fazla bir süre içinde büyük değişikliklere şahit olduk. Rusya'da artık tansiyon düştü. Ancak tabii konuşulacak maddeler de arttı. Siz nasıl değerlendirirsiniz şu ana kadar gelinen süreci?
Şimdi Oya Hanım, ben aslında bu süreci iki bölümde değerlendirmek istiyorum. Bir tanesi ilk krizin patladığı saatten Putin'in konuşma yaptığı saate kadar olan dönem. Ardından Putin'in konuşmasından sonraki dönem şeklinde değerlendirmek mümkün. Şimdi kriz patladı. Prigozhin açıklama yaptı. Açıklamasının satır aralarında burada hedef olarak Milli Savunma Bakanlığı ve Genelkurmay Başkanı hedef gösterdi ve onlarla hesaplaşıldıktan sonra, onlar cezalandırıldıktan sonra tekrar görevlerine dönecekleri açıklanmıştı. Ve burada Putin'e de herhangi bir yani Putin de bir hedef olarak gösterilmemişti. Bu oldukça önemliydi. Ya da yasama, parlamento hedef olarak gösterilmemişti. Ardından birlikler Rostov'a doğru ilerlemeye başladı. Prigozhin'in birlikleri, paralı askerler. Bu arada Rusya Savunma Bakanı ve Genelkurmay Başkanı hariç ordudan, Rus ordusundan açıklamalar gelmeye başladı. Yani şöyle, eski generallerden ya da mevcutlardan Prigozhin ve askerlerinin, paralı askerlerin üslerine dönmesini, Rusya'nın şu anda savaş durumunda olduğu, bu hassas durumda birlikte hareket edilmesi ve tekrar herkesin aklı selim düşünerek üslerine dönmesi konusunda çağrılar yapıldı. Yani bir telkinde bulunmak istendi. Durumun zorluğundan bahsedildi. Ancak askerler ilerlemeye devam etti. Şunu da gördük o sırada, Rostov'da hem Rus ordusunun askerleri hem de paralı askerler karşı karşıya gelmesine rağmen herhangi bir sıcak çatışma yaşanmadı. Yani bu aslında müzakerelerin devam ettiğini gösteriyordu. Ne zamana kadar? Rus lider Putin'in açıklamasına kadar. Rus lider Putin açıklamasında bu kalkışmaya girişenlerin en ağır şekilde cezalandırılacağını açıklaması bize şunu gösterdi. Yani bu yapılan görüşmeler, müzakereler, telkinler bir sonuca ulaşmamıştı ve Putin de nihai kararını vererek bunların cezalandırılmasını istemişti. İşte bu açıklamadan sonra, Putin'in bu açıklamasından sonra Prigozhin de bir açıklama yaparak yanına iki tane eski general olarak yapmış olduğu açıklamada artık Putin'i de hedef olarak tahtaya koymuştu ve böyle bir açıklamada iyice ipler gerildi. Ve birlikler Rostov'dan Moskova'ya doğru ilerlemeye başladı. İşte bundan sonra iyice de gerilim arttı ve Moskova'ya ilerlerken de şunu gördük. Aslında şunu da tahmin ediyorduk biz. Acaba bu kadar süre içerisinde 500-600 kilometrelik bir yolu hiç savaşmadan nasıl buraya ulaşacaklar? Bir günde nasıl ulaşacaklar? Belki de günler sürebilecek dedik ama yol üzerinde bazı Rus birliklerinin kendilerine verilen talimatlara rağmen paralı askerlere karşı koymadıklarını gördük ve hızlı bir ilerleyiş oldu. Yani bir çatışma pek olmadı. Sadece bir yerde bir köprünün üzerindeki konvoy ateşi altına alındı Rus ordusu tarafından. Onun dışında pek bir dirençle karşılaşmadı. Bunun üzerine Rus savunma birlikleri ordusu Moskova'nın etrafında küçük bir çemberde, yani şeyde diyelim küçük bir alanda savunma tertibatı almaya başladı. Ortam iyice gerildiğini ve sıcak çatışmaları beklerken saat 8'de de anlaşma açıklaması geldi. Belarus Devlet Başkanı Lukashenko'nun yapmış olduğu açıklamada, ofisinin yapmış olduğu açıklamada tarafların anlaştığı açıklaması geldi ve bütün dünya bir rahat nefes aldı diyebiliriz. Böyle bir süreç izledik ama dediğim gibi Putin açıklamasına kadar müzakerelere devam etti. Ardından sıcak çatışmaların ya da gerilimin arttığını görüyoruz. Sıcak çatışmalar olabileceğini düşünmeye başladık ve gerilim arttı. Ama bu arada yine müzakerelere devam etmiş ve başka taraflar araya girmiş. Yani işte Lukashenko gibi ya da başka aktörler ve sonunda bu iş şu anki duruma göre tatlıya bağlanmış gibi gözüküyor ama ne kadar tatlı o da bekleyip göreceğiz.
Evet Sayın Hocam, bu özetin ardından ve bir genel değerlendirmenin ardından şimdi dilerseniz biraz başlık başlık gidelim. Görüş ayrılığı oluştu, sonra bir uzlaşmayla neticelendi konu, ancak bundan sonra önceki görüş ayrılıklarının bu uzlaşmayla çözülebileceği, özellikle Ukrayna ile ilgili ve tabii ulusal anlamda Rusya'nın iç sorunları anlamında bunların çözülebileceğine şahit olur muyuz sizce?
Şimdi Oya Hanım, Prigozhin'in ilk açıklamasında bir rahatsızlıktan bahsediyordu. İşte Savunma Bakanı ve Genelkurmay Başkanı'ndan duyulan rahatsızlık, onların kendilerine yeterli lojistik desteği vermediklerini, desteklemediklerini, sahada sıkıntılar yaşandığından bahsediyordu. Ve ardından da bir füze saldırısıyla 2000 kişiyi kaybettiğine dair bir açıklaması vardı. Şimdi bu 2000 kişiyi kaybettiğine dair herhangi bir görüntü servis edilmedi. Eğer gerçekten böyle bir kayıp olsaydı Prigozhin yapacağı bu kalkışmanın meşruiyetini de sağlamak için, yani bunu ileri sürdüğüne göre bununla ilgili mutlaka bir görsel paylaşılır diye düşünüyorum. Ben çok zeki, akıllı bir insan. Dolayısıyla sadece Genelkurmay Başkanı ve Savunma Bakanı üzerinden böyle bir kalkışma yaptığı gözüküyor. Fakat benim aklıma şöyle sorular geliyor. Şimdi Prigozhin denen insan Rusya Devlet Başkanı'nın çok yakında bulunan bir kişi ve ona doğrudan temas kurabilen, iletişim kurabilen, aracısız iletişim kurabilen bir kişi olduğunu düşünüyorum ben. Şimdi bugüne kadar yani hem Savunma Bakanı hem de Genelkurmay Başkanı'nın kendisine karşı olan bu tutumlarından acaba Putin'e hiç bahsetmedi mi? Putin'e bu konuda şikayet etmedi mi? Şimdi etmediyse farklı bir bakış açısı değerlendirmemiz lazım. Eğer Putin'e bundan bahsedip de bir sonuç alamadıysa o zaman farklı bir şekilde bunu değerlendirmek lazım. Dolayısıyla bu iki yoldan da hareket ettiğimizde çok basit bir anlaşmazlık olarak görüyoruz. Ama aklımıza şu da gelmişti dün bu gelişmeler yaşanırken. Acaba bu işin ucunda Batı'nın bir parmağı var mı? Amerika Birleşik Devletleri'nin bir fonksiyonu var mı şeklinde. Dünkü ani anlaşma, yani saat 8'de yapılan açıklama sonrasında Lukashenko ofisinin yapmış olduğu açıklamadan sonra şunu anladık bana göre: Batı'nın bunun başlangıcında herhangi bir dahli yok. Yani eğer Batı gerçekten Prigozhin'i kendisine müzahir kılsaydı, destekle, yani öncesinde bir anlaşma olsaydı Prigozhin saat 8'de bu işten vazgeçmezdi ve bu kalkışmasını sürdürürdü. Çünkü arkasına almış olduğu bir güç vardı. Bunu böyle bir anlaşma Batı'nın bu işin başlangıcında ya da öncesinde bir dahilinin olmadığını gösteriyor. Ama tabii şu da var, ilerleyen süreçte bu çatışma, bu kalkışma çatışmaya dönüşseydi Batı ne yapardı? Bu işe müdahil olur muydu? Olabilirdi. Yani buradaki sorunu genişletme anlamında. Dolayısıyla çok basit gibi gözüken ama 5-6 aydır yaşanan bir huzursuzlukların devamı olarak böyle bir dün 24 saatlik bir heyecan yaşandı tüm dünyada. Bir sıkıntı yaşandı. Ve ardından da barış geldi. Ve bu da dediğim gibi tüm dünya için, özellikle de bölgesel ülkeler için, bölgedeki ülkeler için de oldukça sevindirici bir haber. Bugün bu olaydan aslında kazanan, kaybeden diye şöyle baktığımızda da aslında Rus halkının kazandığını, Rusya'daki kadın ve çocukların kazandığını söyleyebiliriz. Neden kadın ve çocuklar diyorum? İşte Ukrayna'da gördük savaşta tek kaybedenlerin kadın ve çocukları olduğunu, mülteci pozisyonu düşenler düştükleri andan itibaren o yaşanan yaşam şartlarından etkilendiklerini gördük. Dolayısıyla böyle bir iç savaşta da hangi kentte olursa olsun, Moskova'da ya da bir başka yerde, yine burada en büyük sıkıntıyı kadın ve çocuklar yaşayacaktı. Mülteciler ortaya çıkacaktı. Büyük kaçışlar olacaktı. Bütün bunların önlenmesi açısından da oldukça önemli bir gelişme diye düşünüyorum.
Evet Sayın Hocam, bir soru daha yöneltmek istiyorum size. Wagner grubu sizce bundan sonra ne olur? Bu işbirliği sürer mi? Lider kadrosunda elbette değişiklikler olur diye tahmin ediyoruz. Rusya açısından önemi kademe kademe azaltılır mı? Bu sorulara nasıl bakıyorsunuz?
Şimdi Oya Hanım, yani tüm dünyada Wagner'in 50 bin kişiden bahsediliyor. Rusya'da 25 bin silahlı gücünden bahsediliyor. Şimdi böyle bir gücü birdenbire tasfiye etmek oldukça güç. Ki bu Wagner grubu Rusya'da da halk tarafından da aslında sevilen, benimsenen bir grup. Ama şu tehlikesi de var. Yani bazı ülkelerde böyle askeri şirketler, paralı askerler orduyla iç içe geçmemiştir. Ama Rusya'da orduyla iç içe geçmiştir. Dolayısıyla böyle bir durumda bunun kısa vadede tasfiyesi oldukça güç. Ancak Rusya bu paralı askerleri kendi ülkesinin, kendi sınırlarının içerisine sokarak da büyük bir hata yaptı. Yani mesela Amerika Birleşik Devletleri ya da diğer ülkeler, paralı asker kullanan ya da askeri şirketleri kullanan diğer ülkeler bu şirketleri kendi sınırlarının dışında, kendi teritoryal alanının dışındaki coğrafyalardaki askeri operasyonlarda kullanıyor. Putin böyle yapmadı. Wagner'i aldı, getirdi Rusya'da, Ukrayna Savaşı'nda düzenli bir orduymuş gibi kullanmaya kalktı. Şunu da biliyoruz ki bunlar düzenli bir ordu değiller. Bunların taktikleri, teknikleri oldukça farklı. Dolayısıyla para için gelmiş olan bir insanın düzenli bir ordu gibi hareket etmesini beklemek de imkansızdır. Böyle bir sorunlar yumağı meydana geldi ve sorunlar en sonunda patladı. Şimdi bunu nasıl tasfiye edeceksiniz? Lider kadrosu nasıl değiştireceksiniz? Prigozhin'in Belarus'a yerleşmesi onun tasfiyesi anlamına gelir mi? Yoksa bir sonraki politika için, bir sonraki aşama için acaba bir mekan değişikliği olarak mı değerlendirmek lazım Rusya açısından totalde? Bütün bunlarda yani kafamıza soru işaretleri. Acaba Belarus'a neden yerleştirildi? Eğer tamamen kaybettiyse ya da böyle bir durum varsa bir Liderlik konusunda, Wagner'in liderlik konusunda bir tasfiye söz konusuysa ya da tasfiyenin ötesine biraz daha uzaklaştırma söz konusu olsaydı Prigozhin Afrika'ya gidip gönderilebilirdi. Çünkü Afrika'da büyük birlikleri var, altın madenleri var. Oradan Wagner'de oldukça büyük bir para kazanıyor. Dolayısıyla oraya da gönderilebilir. İlk tahminlerimiz o şekildeydi ama Belarus oldu. Neden Belarus? O da tabii kafalarda soru işaretleri. Belki de Rusya'nın bir sonraki adımı, yani o bölgedeki politikalar açısından bir sonraki adımının ilk basamağı şeklinde değerlendirilebilir. Rusya'nın yapması gereken, belki de yapacağı, kendi sınırları içerisinde, yani bunun tehlikesini gördü, kendi sınırları içerisinde Wagner'in sayısının azaltılması, bunların parça parça başka coğrafyalarda görevlendirmesi şeklinde olabilir. Yani bunları kendi ülkesinin dışında yerleştirmek gibi bir yolu tercih edebilir. Ama hepsini birden tasfiye etmek zaten güç. Zaten dün yapılan anlaşmalarda maddeler arasında hiç kalkışmaya karışmayan Wagner askerleriyle de bir sözleşme imzalandığını okuduk. Bunun anlamı da şudur: aslında bu sözleşme bu kişilerin de belki de düzenli orduya geçişinde ilk adımları olabilir. Bu da bir tasfiye anlamına gelir. Çünkü buradaki sıkıntılardan, yani Prigozhin'le, Wagner'le, Savunma Bakanlığı ya da Genelkurmay Başkanı arasındaki sorunların bence de en temelinde bunların düzensiz hareket etmeleri ve bunun sonucunda meydana gelen kayıplar ortaya çıkmıştı ve Savunma Bakanı ve Genelkurmay Başkanı bu birlikleri düzenli ordu gibi hareket etmesini, çünkü onların taktikleri, teknikleri farklı, istemişti. Bunlar da uymadı. Buna karşılık da Prigozhin'in böyle üstenci bir durumu ya da Rus toplumu tarafından da sevilmesi Savunma Bakanı ve Genelkurmay Başkanı tarafından ordu içerisinde kendileri açısından rahatsızlık yarattığı için de böyle bir sürece gelinmişti. Dolayısıyla bunun tasfiyesi oldukça zor. Ama böyle bir yolla işte anlaşma, sözleşmeleri imzalanarak düzenli orduya dahil etme, yurt dışına çıkarma bu birlikleri, bu şekilde sayı azaltılabilir. Zaten bir kısmı paralı, yani çoğunluğu paralı asker olduğu için belki paralarla bir azaltma olabilir. Bunlar bir şekilde terk eder gider. Parayla çalışan birliklerdir bunlar, kişilerdir. Bunlar bir şekilde de uzaklaşabilirler diye düşünüyorum.
Evet Sayın Hocam, teşekkür ediyoruz. Çok kıymetli analizleriniz ve yayınımıza katkınız için. Doçent Doktor Ali Fuat Gökçe, Gaziantep Üniversitesi öğretim üyesi hocamız programımızda konuğumuzdu ve konuya ilişkin çok kıymetli değerlendirmelerde bulundu. Sağ olun.